Mercedes motor şefi Andy Cowell'ın gelecek ay Formula 1 motor departmanındaki görevini bırakacağını açıkladı. Cowell 16 yıldır Mercedes AMG High Performance Powertrain bölümünün bir parçasıydı ve 2014'ten bu yana da departmanın motor şefi olarak görev alıyordu. Alman üreticinin 2014 yılında kullanmaya başlanan V6 hibrit motorlarını geliştirmesinde önemli bir rol üstlenen Cowell, bu süreçte Mercedes'te arka arkaya 6 pilotlar ve 6 takımlar şampiyonluğu elde etti. Mercedes tarafından pazartesi günü yayınlanan bir açıklamada Cowell'ın Temmuz ayında görevinden ayrılacağı duyuruldu. Açıklamada Cowell'ın ayrılık niyetini Ocak ayında takıma bildirdiğine yer verildi. Şimdi Cowell'ın yerini alması için yeni bir üst düzey ekip kuruluyor ve Cowell'ın ayrılığından sonra motor bölümünün başına geçecekler. Yeni yönetim yapısında yönetici direktörlük görevini üstlenen Hywel Thomas, F1 güç ünitesinin departmanında doğrudan sorumluluğa sahip olacak. Adam Alsop güç ünitesi direktörü, Richard Stevens operasyon direktörü ve Ronald Ballhaus finans ve bilgi teknoloji direktörü olacak. Bu yeni yönetim yapısı sayesinde Mercedes önümüzdeki yıllarda 3 kilit projeyi tamamlayabilecek. F1 güç ünitesi, Formula E güç ünitesi üretimiyle Mercedes AMG One'ın üretimi ve güç ünitesinin gelişimi. Cowell geçişi desteklemek adına Thomas'la birlikte çalışacak ve en azından 2021 yılına kadar Mercedes-Benz AG'ye danışmanlık yapacak. Mercedes takım patronu Toto Wolff, Andy'nin HPP departmanının lideri olması son sezonlarda şampiyonada elde ettiğimiz başarıda önemli bir etki yaratmamıza sebep oldu. Motorsporları mirasımıza inanılmaz bir katkıda bulundu ve çalışma ilişkimizi derinden takdir ediyorum. Eminim ki karşılaşacağı yeni mücadelelerde büyük başarılar elde edecektir. Felsefemiz her zaman kazanan bir takımın dinamik bir organizasyon olduğuydu ve bu değişimin her şirketin gelişiminin doğal bir parçası olduğu açık. Brixworth'teki ekibin önemi sayesinde yeni bir liderlik yapısı oluşturmak için birlikte çalışabilecek olmamızdan dolayı çok memnunum, dedi. Cowell ise şunları söyledi. HPP'de 16 yıl çalıştıktan sonra rolümden ayrılmak ve bir mühendis olarak yeni bir zorluk aramak için doğru vaktin geldiğini hissettim. Şirketin gelecekteki liderlik yapısını belirlemek için Marcus ve Toto ile çalışma fırsatından keyif aldım ve Hywel'la ekibinin şirketi ileriye götürme çabalarına büyük bir güvenim var. Mercedes için çalışmak ve özellikle 7 yıldır HPP şefi olmak benim için bir onurdu. Bana bu kadar inanılmaz fırsatlar ve keyifli zorluklar sunan herkese teşekkür ederim. Özellikle de 2006'da bana destek veren Ola Källenius'a.